Bana...
Tut tut tut, sıkı tut. Ben macun çekeceğim. Dingildemesin cam.
Şş, bana bak Cuma. Parayı Şevkat'tan alacaksın ha ona göre.
Neden be ya? Dükkan senin.
Kardeşim evet dükkan benim ama camı Şevkat kırdı. Bence parayı o vermeli diye düşünüyorum ben ha.
Vallahi beni ırgalamaz aga. Ben camcıyım. Camı takarım, parasını senden alırım. Sen Şevkat'le hesaplaşırsın sonra.
Güzel kardeşim benim. Dediğimi yapar mısın? İster misin parayı babacığım? Vermezse ben ateşleyeceğim zaten sana. Maksat gıcıklık olsun.
Ben camcıyım, gıcıkçı değil. Ben camı takarım. Camı takanla da, kıranla da iyi geçinirim. Veli nimetim sonuçta. Küçük esnafım oğlum ben be ya.
Oğlum sen, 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 sen ne pislik, ne menfaatçi bir adam çıktın lan.
Bak açık açık anlatayım ben sana. Şimdi ben burada bir çay içsem, sonra zevkim için hadi bakalım iki göbecik atlasam olur mu be ya?
Tamam lan tamam. Al şunu. Macunu bol koy Cuma. Macunu bol koy.
Kolay gelsin.
Oo, kolaysa başına gelsin be ya. Bu kapçık ağzı da senden bahsediyor. Tam lafın üstüne geldi.
Birader şu camın parasını indirir misin?
Lan tamam. Gerekirse dükkanını yıkarım ama hepsinin parasını öderim, uzatma. Şimdi bu bebe bağlamasını kırdı, jübilesini yaptı. Ee, şimdi ortada kaldı tabii. Sen şunu işe al da senin yanında çalışsın.
Ben çaycılık yapmam Şevkat. Siz beni mahallede şamar olanı yaparsınız.
Alan kim lan?
Lan tamam Cuma sen al lan. Bak hem bu şeyli kalifiye eleman ya. Çatılardan falan alışkın, baca işi falan olursa bu şey yapar.
Bunun neresi kalifiyeli Allah'ını seversen be ya. Bütün gün saz çalar Ağustos böceği gibi kafamda. Bir de benden para ister. Avcunu yala.
Lan tamam ben vereceğim lan parasını. Ama sen sigortasını yap.
Öyle mi? Ee, o olur. Sigortasını yaparım hem de otuz gün üstünden. Bu çünkü çatıdan pencereden düşer başıma bela olur be ya. Hallederiz. Sen kefil misin bu İsmail'e onu söyle bakalım.
Oğlum zaten maaşını ben veriyorum lan. Bir de kefil mi olacağım? Git Niko kefil olsun. Muhtar değil mi?
Ben seni tanırım aga.
İyi. Hadi eyvallah. Sen e, şef, e, ben kaçıyorum hadi.
Hop hop hop. Kardeşim çöktün bizim parayı, hayırdır?
Al lan. Al başımın gözümün sadakası olsun.
Kusura bakma birader ya. Sadaka kabul etmiyoruz. Camcı ateşliyoruz parayı. Hadi bakalım.
Bana ver Şevkat. İlk paramı kazanmış olayım. Azıcık şevkleneyim ben.
Üst! Camı ben taktım be ya. Alayım ben o parayı. Sağ olasın.
Tamam. E, oğlum geç ustanın yanına iş öğren biraz tamam. Hadi bak.
Hayırlı olsun beyefendi.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Şu.
Ne yapıyorsun be ya?
Arayan soran var mı lan?
Kalk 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 kalk.
Ha?
Al bakalım takımı taklatı. Sana da hayırlı olsun canım. Hadi bakalım. Al bakalım onu İsmail.